Merhabalar, Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet isimli kitabıyla devam ediyorduk. Ahmet Ağaoğlu e, Tanzimat'la birlikte üniversitelerin bizde açılmamasını bir eksiklik olarak görüyor ve Rusya'yı buna örnek gösteriyordu. Rusya'da Petro Rus modernleşmesini sağlarken Petersburg'da üniversiteler, akademiler açtığından bahsediyordu. Ee, şurada kalmıştık. Petro'nun tesis ettiği ilk akademinin, yani kurduğu ilk akademinin bütün azaları ilk Darülfünun'un hemen bütün muallimleri, öğretmenleri Avrupalı ve bilhassa Almanlardı. Bunlardan hemen hiçbirisi daha o zaman pek iptidai, yani pek ilkel bir halde bulunan Rus lisanını bilmiyordu. Yani Avrupa'dan, özellikle Almanya'dan hocalar getirmişti üniversiteye. Onlar Rusça bilmiyorlardı. Akademinin bütün e, müzakeratı Darülfünun'daki tedrisatın hemen kafesi, yani o e, eğitimin tamamı Almanca idi. Eğitim lisanı Almanca olmuş. Fakat Petro biliyordu ki bu gibi müesseseler herhangi bir memlekette vücuttaki kalp ve dima mesabesindedirler. Yani e, kalp ve beyin e, seviyesindedirler üniversiteler. Ve o uzuvların vazifelerini ifa ederler. Yani kalbin ve beynin vazifesini ifa eder üniversite ve akademiler diyor. Bu müesseselerden taşan fikir ve his nurları vücudun bütün etrafına sirayet eder, yayılır. Ve o kahir gün yeni tazelik, yeni hayat verir. Evet, o biliyordu ki, yani Petro'dan bahsediyor, Büyük Petro, Deli Petro biliyordu ki bir müddet sonra aynı akademide, aynı Darülfünun'da Rus lisanı hakim olacak ve hem de her gün terakki ve teali edecek, yani gelişecek, ilerleyecek ve bir gün Avrupa'nın en mühim lisanlarından birisi olacaktır. Yani önce Almanca ile başladı ama biliyordu ki diyor, bunun akabinde Rus lisanı gelişecek, kendini yenileyecek, yükselecek, yücelecek, terakki edecek, teali edecek. Bunun farkındaydı Petro diyor. Ve fil hakika ve hakikaten de daha bir batın geçmeden, yani bir nesil, bir nesil geçmeden e, Lomonosov, bu meşhur Mihail Lomonosov e, Rus doğa bilimci, fizikçi, kimyacı, bilim adamı gibi Rus alim ve edipleri, yani edebiyatçıları yetişti. İki batın sonra, yani iki nesil sonra ise e, bu Pushkinler, pardon, bu demiş de P olacak bu, ünlü e, edebiyatçı Pushkin, Rus yazar. Pushkinlerle e, Lermontovlar. Bu da Mihail Lermontov, e, ünlü Rus şairlerden bir tanesi. Zuhur ederek, yani ortaya çıkarak Pushkin ve Lermontovlar ortaya çıkarak Rus lisanına dünyanın en mükemmel lisanları kadar revnak, revnak da güzellik, parlaklık, cazibe anlamında. Revnak, şataret yani sevinç ve selaset verdiler. Selaset de akıcılık anlamında verdiler. Aynı zamanda Petersburg ve Moskova'da ve diğer şehirlerde yeni darülfünunlar, yeni üniversiteler doğmuş, birçok Rus e, uleması yetişmiş. Akademi ise Rus lisanına eski Yunan, Roma, Fransız, Alman, İngiliz, İspanyol, İtalyan mefkurelerini, buralardaki fikirleri, akımları, e, bütün mahsullerini nazm ve neş, nesir, yani şiir ve düz yazı, nazım ve nesir olarak tercüme ederek Rus edebiyatını e, evci alaya, yani en üst derece anlamında evci alaya çıkarmışlardı. Evet. Yani birkaç nesil sonra bu akademinin, Darülfünun'un açılmasından yirmi beş otuz yıl geçmeden ünlü Rus edebiyatçıları, bilim adamları ortaya çıkmıştı diyor. Daha bir batın sonra, yani bir nesil sonra Turgenyevler, e, bu da ünlü bir e, Rus edebiyatçı, Dostoyevskiler, bu da ünlü romancı Dostoyevski, Tolstoylar, e, hukukçu Martinler, kimyacı Mendelefler, bütün dünyayı hayretlere sevk ediyorlardı. Yani bu üniversitenin açılmasından, yani bin yedi yüzlerin başında oldu bu olaylar. bin yedi yüzlerin sonuna doğru hem bilim alanında hem edebiyat alanında birkaç nesil geçer geçmez tüm Avrupa'yı, dünyayı sarsacak edebiyatçılar, bilim adamları yetişmeye başladı diyor. Meat teessüf, üzüntüyle beraber Bizde ne Tanzimat devri bu gibi müesseselerin ehemmiyetini takdir ve ne de e, onu takip eden devirler, yani Tanzimat'tan sonra da artık taklit etmeye mecbur olduğumuz medeniyetin can menbaını, yani çıkış kaynağını keşfederek ondan hayat almak tarikini, yani yolunu iltizam edebildiler. Yani bu yola biz gidemedik diyor. Üniversite, akademi açamadık. Bütün dikkat e, memur yetiştirmeye hasrolundu. Yani edebiyatçı, bilim adamı, e, akademisyen değil de memur yetiştirmek için okullar açtık diyor. Biz e, anlayamadık ki memurlar birer e, manivelleden başka, manivele, evet, manivele anlamında başka bir şey değildirler, değildirler. Esaslı, muntazam ve ahenkdar bir surette işleyecek bir makine kurulmadan manivelanın hiçbir ehemmiyeti olmayacağı dergardı. Yani biz diyor makine icat etmek yerine bir manivela, yani işimizi o günlük görecek bir şey, yani memur yetiştirecek okullar açtık. Halbuki makinalaşmak gerekirdi diyor. Böyle bir örnek vermiş. Makina ve manivela benzetmesi yapmış. Ee, üniversite açmakta geciktik diyor. Ee, şuradan biraz daha okuyabiliriz. Nasıl ki yüz senelik tecrübe devrimiz e, bu hakikati bize pek acı, pek ağır derslerle ispat etti. Lakin bu dersler bile bizi hala da insaf ve mürüvvete davet edemedi. Hala bu konudaki eksikliğimizi gideremedik diyor. Muharebe esnasında iyi kötü az çok kurulmuş olan bir Darülfünun mütareke esnasında iş başına gelmiş olan diğer bir fırka tarafından sırf kendisinden evvel gelmiş olan fırkanın eseri olduğundan mahvedildi. İşlemeye başlamış ilmi hayata alışmak üzere bulunan e, Darül Mesaileri söndürdü. Kürsüleri kaldırdı. Pek çok fedakarlıklara, fedakarlıklarla tertip edilmiş olan e, kütüphaneleri dağıttı. Burada okumamızı bitirelim. Gelecek derslerimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.